Çok uykun geldi. Hadi artık uyuyalım.
Hayır.
Uyuyalım artık ya.
Hayır.
Ama çok uykun gelmiş. Bak gözünü kaşıyorsun.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Ne yapıyorsun şimdi? Aa, nasıl dönüyor onun kafası öyle?
Flütü beslenmiş.
Ne olmuş, ne olmuş?
Flütü beslenmiş. Bunu yıkaması gerekiyor.
Tamam, yıka bakalım.
Ama sandalyesi kalsa kalsın.
Ay bakayım bakayım nasıl yıkıyorsun onu sen ya.
Böyle çeviriyor.
Aç bakalım makineyi.
Aa! İçinde ayakkabılar var.
Aa, içinde ayakkabı mı var? Tövbe tövbe, makinenin içinden ayakkabılar çıktı.
Evet.
Ha. Acaba çalışıyor mu Eylül? Bas bakalım düğmesine.
Basamıyorum.
Basamıyor musun? Çalışmıyor mu yoksa?
Evet. Buradan basıyoruz.
Bas bakalım o zaman. Yok.
Çalışmadı.
Pili bir.
Aa, yıkandı. Hı.
Yıkandı mı?
Giydirelim sana. Gel bakalım küçük bebiş. Buna değil mi? Buna mı?
Sessiz ol, sessiz. Evet. Burada bebeğin gardırobu var. Burada çöp kutusu. Bu çamaşır makinesi. Burada bebeğimizin koltuğu var. Yatağı aynı zamanda. Değil mi? Burada da market arabası var. Markete giderken kullanıyor. Burada kıyafetleri. Ama bu kıyafetlerin meydanda olmaması gerekiyor Eylül. Dolaba koyman lazım.
Kesmiş Barbie nerede Barbie?
Hangi Barbie?
Pembe Barbie. Şey.
Bak bakalım nerede?
Yok. Baba pembe Barbie'm de nerede? Git bu pembe Barbie'me.
Git bul babası pembe Barbie'yi.
Acaba nereye koydun sen?
Şurada Eylül sanki bir tane pembe saçlı Barbie var. Ondan mı bahsediyorsun acaba?
Heh, oturttur bakalım market arabasına. Markete mi götüreceksin çocuğunu?
Yok, Barbie götürecek. Hem de siyah Barbie.
Hadi götürsün bakalım.
Bak bakalım. Hoppala.
Hı.
Ama bu sırlı bebek.
Eylülcüğüm bağırmadan lütfen. Yani şu anda saat gece 3.30 falan.
Sessiz ol, sessiz.
Ya herkes uyandırdın.
Sessiz ol.
Baba. Tamam. Bakın arkadaşlar, çok tatlı.
Çok tatlı bir köpek Dalmaçyalı, çok güzel.
Çok. Evet, hem de Barbie'nin.
Sessiz olalım biraz, tamam mı?
Tamam.
Sessiz konuş böyle.
Bakın çok tatlı. Ay.
Hadi götür bakalım markete şimdi.
Tamam.
Köpeğimizi buraya koy, uyusun o. Evet, orada uyusun.
Barbie de ses. Siyah Barbie. Nerede ya? Nerede bu siyah Barbie?
Bak burada oturtturdun ya, ondan mı bahsediyorum?
Siyah Barbie nerede? Aa. Nerede? Nerede? Ama ne bunu seçmedim? Böyle güzel olmadı. Dedem bunu ters dizilmiş.
Ah teyzesi, ters giydirmişsin bebeğin kıyafetini. Hiç güzel olmamış.
Bu yani anne.
Sessiz ol.
<laughs>
Al bakalım.
Al bakalım şimdi Avatar Barbie'ye bakalım, göster bakalım.
Bunu diziliyoruz.
Avatar gibi Barbie'miz.
Şimdi.
Eylül bu çok korkunç ya.
Hayır.
Değil mi? Çok yaşa babası.
Beraber.
<laughs> Ne biçim ayakkabıymış böyle ya. Çok çirkin bir ayakkabı. Zaten Barbie de çok çirkin.
Ama sen de ters giydirmişsin. Böyle değil ki baba.
Yavaş konuş yavaş. Yavaş konuş.
Bacağına ne olmuş Eylül bu Barbie'nin?
Bilmem ki. Sen de sesli konuşuyorsun.
<laughs> Ama ben çok yüksek sesle konuşmuyorum.
Yavaş böyle kısık sesli.
Sesli mi değdireyim ayakkabıyı?
Sessiz benim gibi aynı.
Tamam.
Baban gibi konuş.
Sessiz olmamız lazım.
Tamam.
Şu anda enişte uyuyor, hala uyuyor. Elanur uyuyor.
Dayı duymuyor, teyze duymuyor.
Çünkü senin yüzünden uyuyamıyorlar onlar.
Sessiz olacağız ya.
Evet.
Sen ışıkları kapatmıyorsun çünkü.
Benim gibi konuş böyle.
Evet.
Hadi öpücük at bana artık.